Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. قال Allah تعالى في القرآن الكريم: بسم Allah الرحمن الرحيم. إن Allah لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: إن Allah تعالى ليرضى عن العبد أن يأكل الأكلة أو يشرب الشربة فيحمده عليها. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede İnna Allaha lezû fadlin alen nâsi, Allah'ın insanlar üzerinde, kulları üzerinde ikramı vardır. Allah şüphesiz büyük lütuflar kullarına vermiştir, insanlara vermiştir. وَلَكِنَّ اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَشْكُرُونَ. Fakat insanların çoğu şükretmezler. Allah'ın bunca vermiş olduğu nimetlere, lütuflara, ihsanlara, ikramlara karşılık insanların çoğu şükretmezler buyuruyor. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Hz. Enes bin Malik'ten rivayet olunan bir hadiste buyurdu ki: İnna Allah Teala la yarda anil abdi. Muhakkak Allahu Teala kulundan razı olur. Kulundan hoşnut olur. En ye'kulel ekelete, bir şey yiyip, ev yeşribe şirbete, bir şey içtikten sonra, feyahmedehu aleyha, ona hamd etsin, ona şükretsin. Allah kulunun bir şey yiyip içmesinden sonra kendisine hamd etmesinden, şükretmesinden Allah razı olur. Esma bint Yezid, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Allah insanları mahşer meydanında toplandığı zaman bir melek herkesin duyacağı şekilde şöyle nida eder. Bugün buraya toplananlar, bu mahşer yerinde bulunanlar kimin daha çok ikrama, ihsana mazhar olduklarını tanıyıp bileceklerdir.
Daha sonra ikram sahipleri şöyle tanıtılır. Gece ibadet edenler ayağa kalksın. Gece teheccüd namazına kalkanlar, onlar çağırırlar. Demek ki insanların en fazla ikrama mazhar olanlarından bir bölüm bunlar. Bunlar çağrılırlar fakat bunların sayısı oldukça azdır. Demek ki pek az kişi gece teheccüd namazına, gece ibadetlerine kalkıyor. Oysa Allah Azimüşşan ya eyyuhel müzzemmilu, ey örtüsüne bürünüp yatan, kumil leyle illa kalilen nisfahu, geceleyin az bir kısmında veyahut yarısında kalk, evinkus minhu kalila, veyahut onun yarısı veya daha azı. Yani gecenin üçte birinde olsun veya biraz daha fazla olsun, gecenin yarısı veya daha azı, hükmünüz, gücünüz yettiğince. Ayet Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme has olmakla birlikte mana kıyamete kadar bakidir. Bütün müminler için geçerlidir. Peygamber için emirse müminler için bir nafiledir. Feteheccet bihi nafileten lek. Geceden sana bir fazladan ibadet olsun, nafile olsun diye teheccüd namazına kalk. Bir müddet uyuyup kalktıktan sonra yapılan ibadetlere, kılınan namazlara teheccüd ismi verilir değerli kardeşlerim. Ama geceyi yatmadan da geçirenler var. Gece namazı değilir. Gece yatmadan da evine gittikten sonra yatsı namazından sonra ben yatmadan biraz namaz kılayım. Bu da gece namazına girer fakat teheccüd kısmına girmez. Teheccüd olabilmesi için mutlaka bir müddet uyuyup, çünkü uyuduktan sonra kalkmak nefse daha ağır gelir, daha zordur. Yatmadan biraz uyanık kalmak, biraz fazla uyanık bulunmak, geç yatmak kolaydır. Ama uyuyup ondan sonra kalkmak çok zordur, ağırdır. Dolayısıyla ağır olan şeyin de kıymeti büyük olur. Fazileti, sevabı, ikramı büyük olur. Gece kalkanlar, teheccüd namazı kılanlar işte mahşer günü çağrılacaklardır fakat sayıları azdır. Ticaretin ve alışverişin ibadetlerini engellemediği kimseler ayağa kalksın denir. Yine bunun hakkında ayet Rabbül Alem diyor. Ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah. O erkekler, o adamlar ki ticaret ve alışveriş onları Allah'ın zikrinden alıkoymaz. Onlar çarşıda, pazarda alışveriş yaparlar. El işte, el karda ama gönül yarda. Kalbi Allah'la beraberdir. Kalbinde bir an olsun Allah'ın zikri unutulmaz. Kalbinde daima Allah hatırdadır. Veyahut alışveriş yapar, hep helalinden çalışır. Helala dikkat eder, titiz davranır. Harama düşmemek için gayret eder. Kim harama düşmemek için gayret eder? Alırken, verirken, satarken, tartarken, hile yapmamak hususunda kim buna dikkat eder? Allah'tan korkan dikkat eder. Allah'tan korkup da eğer kişi alışverişinde, ticaretinde buna dikkat ediyor, helala özen gösteriyor, haramdan uzak durmak için dikkat ediyorsa işte bu Allah'ı zikrediyor demektir. Çünkü Allah bunun devamlı hatırındadır. Allah beni görüyor, her halime nigahbandır, her anımı, her dakikamı kontrol ediyor. Dolayısıyla ben Allah'ın rızasının dışında bir iş yapmayayım, dolandırıcılığa girmeyeyim, hırsızlığa girmeyeyim, faize düşmeyeyim, kara borsaya düşmeyeyim diye hep bunun düşüncesi, tefekkür, harama düşmeyeyim, karşısındakine ikram etme niyetiyle bir alışveriş, bir ticaret yaparsa demek ki ticaret ve alışveriş bu kişileri Allah'ı zikretmekten, Allah'ı hatırlamaktan alıkoymuyor. Onlar da mahşer günü ikinci sınıf olarak çağrılacaklar. Fakat bunların sayısı da oldukça az. Evet, demek ki insanların çoğu alışverişlerinde hile yapıyorlar. Dürüst olmuyorlar, sadık olmuyorlar. El-taciru sadukul eminu yuhşeru ma'an nebiyyine ve's-sıddikine ve'ş-şühedâ. Güvenilir, sadık tüccarlar, kendisine emniyet edilen, güvenilen tüccarlar yarın mahşer günü peygamberler, sıddıklar ve şehitlerle beraber haşrolacaklardır. Demek ki bu yüksek mertebeye, bu yüce mertebeye ulaşabilen kişilerin de sayısı çok azdır. Ve üçüncü zümre çağrılacak. Kıtlıkta ve bollukta Allah'a şükredenler ayağa kalksın. Yani yoklukta veya varlıkta Allah sana nimetini kısar, yine ya Rabbi çok şükür dersin. Soğan ekmeğini yersin, Allah'a hamd edersin. Çadırda oturursun, Allah'a hamd edersin. Veyahut Allah sana dünyayı güldürdü yüzüne, nimetleri ayağına serdi, bol bol nimete kavuştun. Her türlü nimetten yedin, içtin, faydalandın, istifade ettin, barındın, giyindin, bindin ama Allah'ı unutmadın. Ne fakirlik seni Allah'ı sana unutturdu, ne zenginlik sana Allah'ı unutturdu. Her halükarda yoklukta da varlıkta da Allah'a şükreden kulların Allah katında bir değeri vardır, kıymeti vardır ve bunlar da mahşer günü çağrılacaklardır. Fakat bunların sayısı daha da azdır. Diğerlerinden daha da az bunların sayısı. Demek ki Allah'ın nimetlerinden bol bol istifade edip faydalanıp ondan sonra sanki bu nimetleri kendisi elde etmiş gibi şükretmeyenler, nankörlük edenler bayağı sayıları fazlaymış değerli kardeşlerim.
Hasan Basri rahmetullahi aleyh anlatıyor. Musa aleyhisselam Rabbine şöyle niyaz etti. Ya Rabbi dedi, sen Adem'i yarattın. Bu büyük bir nimettir, büyük bir lütuftur. İnsanların atası kıldın. Çamuru, balçığı şekillendirdin ve ona kendi ruhundan üfledin ve insanı halk ettin, Adem'i yarattın. Ona ruhundan üfledin, onu cennetine koydun. Cennete ilk giren insan ve meleklere ona secde etmelerini emrettin. Ne büyük nimetler bahşetmiş Rabbimiz Adem babamıza. Adem bütün bunlara karşılık sana nasıl şükür etti? Öğrenmek istiyor Musa aleyhisselam. Sana şükrünü nasıl eda etti ya Rabbi deyince Yüce Allah ya Musa buyurdu. Adem bütün bunları benim yaptığımı bilip nankörlük etmedi yani. Bütün bunların benden olduğunu bildi ve elhamdülillah dedi. Yaptıklarına şükür olarak bu yeterli oldu. Bir elhamdülillah demek, Allah'a hamd etmek. Az bir şey mi zannediyoruz? Ya Rabbi sonsuz sana hamd sena olsun verdiğin nimetlere karşılık. Şükür ya Rabbi. Şükür teşekkür demektir. Bir insan size bir kalem hediye etse siz teşekkür ederim dersiniz. Bir bardak su ikram etse teşekkür ederim, Allah razı olsun dersiniz. Bütün bu nimetlerin sahibi Allah. Ona hamd etmek, şükür etmek, ya Rabbi sana şükürler olsun demek az bir şey midir? Ama yapmayanlar da tabii ki nankörlüklerini ortaya koymuşlardır. Katade rahmetullahi aleyhinden gelen bir rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kime dört şey verilirse dünya ve ahiretin en hayırlıları ona verilmiştir. Bu dört şey dünya ve ahirette en hayırlıdır. Allah kime bunu lütfetmişse, kimin kalbine, gönlüne bunu yerleştirmişse, kimde bu izan varsa, bu irade varsa, zikreden dil, Allah'ı unutmayan, ağzı zikirli olan insan, şükreden kalp, kalbi hep şükürle olur. Dil şükredebilir, elhamdülillah. Ya Rabbi çok şükür diyebilirsin. Bu da bir nevi zikir kısmına gider. Allah'ı zikrediyorsun dilinle, elhamdülillah. Ama asıl şükür kalptedir. O şükrü kalbe indirmek. O kalbe inen şükür tabii ki ne olacak? Küpün içinde ne varsa dışarıya o sızacak. Kalbe inen şükür bu sefer azalara vuracak. Gözün şükrü harama bakmamaktır. Kulağın şükrü haramı dinlememektir. Elin şükrü haramı tutmamaktır, harama uzanmamaktır. İster bir malı çalmak, birinin malını aşırmak, isterse bir namahreme dokunmak. Bu el her halükarda helalden başka bir iş görmeyecek.
Ayağın şükrü harama yürümemektir. Yine ister bir kadına, bir günaha, bir zinaya, bir harama, bir faize, bir hırsızlığa, bir kötü işe yürümemektir. Yani insan diliyle, gözüyle, kulağıyla, eliyle, ayağıyla, bütün azalarıyla Allah'ın haram ettiği şeylerden uzak duracak, hep helali yapacak, Allah'ın istediği şeyler yapacak. İşte asıl şükür budur. Şükür kalpte olmazsa azalar da ona göre şükürden uzak olur. Ve üçüncüsü sabreden beden. Allahü Teala bu imtihan dünyasında insanlara nimet de verir, nikmet de verir. Bela da verir, musibet de verir, yokluk da verir, hastalık da verir. Bunlar için sabredecek beden. İsyan etmeyecek Rabbine. Niye ben ne yapmışım ki? Filana bu kadar verilmiş de bana niye bu kadar veriliyor? Filanlar niye keyif içinde, ben niye bela musibet içindeyim? Asla Rabbe isyan etmemek. Sabreden bir beden olacak. Bir de dördüncü olarak imanlı iyi bir eş. Saliha bir eş. Evinde, eve gittiğin zaman huzur bulacağın, güler yüzle seni karşılayan, sana kapıyı açan, senin yaptığın iyiliklere teşekkür eden, sen bugüne kadar bana ne yaptın ki, ne verdin ki, bugüne kadar senden ne hayır gördüm ki deyip de nankörlük etmeyen eşler. Cehenneme baktım diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, çoğunluğunun kadınlar olduğunu gördüm. Cehennemi genellikle çoğunlukla kadınlar doldurmuşlar. Sordular ya Resulallah niye böyle oluyor? Nedir bu kadınların suçu günahı? Ne yapmışlar? Çok lanet okurlar. Çok beddua ederler. Olur olmaz hemen çocuğunun yaptığı bir şeye hemen beddua eder. Oysa ki cigeri en fazla yanan da odur ha. Tırnağı taşa değse kendisini atan, feda eden yine odur. Fakat en fazla bedduayı yapan, laneti okuyan da odur. Herkese de, başkalarına da lanet okur. Kocasına da lanet okur. Akrabasına da beddua eder, lanet okur. Bu yüzden cehenneme müstahak olmuşlardır. Ve bir de nankörlük yaparlar kocalarına. Ben bugüne kadar senden bir hayır görmedim. 60-70 sene o evde yaşar, giyinir, yer, içer. Fakat bir yanlış gördüğü zaman, bir zarar gördüğü zaman hepsini bir çırpıda silip atar. İşte bu dört şey kime verilmişse dünya ve ahiretin en güzellikleri ona verilmiş demektir. Zikreden dil, şükreden kalp, sabreden beden ve imanlı bir eş. Cenab-ı Allah bütün müminlere bu nimetleri tattırsın. Allahü Teala bizi nankörlükten muhafaza eylesin, kendisine şükürsüzlükten muhafaza eylesin.
Daima onu anan, onu zikreden, onu hatırlayan, ona şükreden kullarından eylesin, bizi gafillerden eylemesin. Ve sallallahu teala ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.